Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Evet, bazen hani bazı çevrelerden şöyle bir eleştiri geliyor. Özellikle mealci ve neoselefi arkadaşlardan. Hocam sen bu işleri bizden hani daha iyi biliyorsun, işte kelam okumuşsun, İslami ilimler okuyorsun vesaire. Neden Said Nursi gerçeklerini açıklamıyorsun? Risale-i Nur'daki ehli sünnet dışı düşünceleri yahut da şirk içerikli metinleri neden deşifre etmiyorsun? Bunları neden ifşa etmiyorsun? Hatta ifşa etmediğin ve bunları belki bizden daha iyi bildiğin halde neden savunuyorsun şeklinde bir tenkit alıyordum. Ve bu meseleyi oturup ciddi düşündüm. Başımı iki elimin arasına aldım ve gerçekten de hani Said Nursi hakkında aşırı hüsnü zan edip onun düştüğü tırnak içinde şirkleri görmezden gelip bunları insanlara anlatmayarak acaba bir vebale mi giriyorum diye düşündüm. O yüzden bu bağlamda benim için zor bir video olacak. Hangi anlamda zor? Şimdi bunu ifade edeceğim. Şimdi sevgili kardeşlerim, evet, ben İslami ilimlerle sürekli meşgul olan, okuyan bir kardeşinizim. Ve Said Nursi'nin gerçekten ehl-i sünnet dışı görüşlerini sansürleyip şirk düşünce ve fikirlerini tevil mi ediyorum diye kendime sordum. Evet, şöyle bir pişmanlığım oldu. Bunu sizinle paylaşmalıyım. Evet, Said Nursi rahmetullah aleyhi daha önce tanımadığım için ciddi anlamda pişman oldum. Detaylı onu daha önce araştırmadığım için pişman oldum. Onu çok daha keyfiyetli, çok daha geniş akademik olarak çalışmadığım ve kitlelere onun fikir ve düşünce dünyasını ve düzeyini daha önce aktaramadığım için öyle bir tefekkür üstadının, tevhid ve İslam kahramanını daha önce bilmediğim ve tanımadığım için pişman oldum. Evet, pişmanlığımı soranlara söylüyorum, itiraf ediyorum. Bunu sanki ben hani bu eserleri ilk kez karşıma alıp okuyormuşum da hani daha önce bunları hiç zihnimde tartmamışım, tenkit etmemişim, düşünmemişim, tefekkür etmemişim. İslam, İslami ilimlere, ehli sünnet havzaya bunu vurmamışım gibi ki ben Nursi'nin rahmetullah aleyh eserlerini ilk okumaya daha başladığımda, yani belki 20 seneye yakın oldu. Şu benim dikkatimi çekmişti. Ne o?
Nursi açık bir surette Münazarat adlı eserinde benim söylediklerimi mehenge vurun. Yani mehenk neydi? Eskiden altın ya da artık gümüşün saf olup olmadığını anlamak için böyle sürülen bir taştı. Mihenk taşı. Mihenge vurun. Altın çıkarsa bana gönderin. Bakır çıkarsa beddua edin. İşte kalbinize almayın, kabul etmeyin şeklinde daha önce de bunu ifade ettiğim bir düşüncesi var. Bu görüş beni ilk zaten zihnimden vurdu ve dedi ki ya dedim ki bu adam gerçekten böyle kendine ittiba edecek kuklalar, kendinin böyle yönlendireceği taklidi müritler aramıyor. Zaten bir şeyh de değil, şeyh değilim diye de ısrarla söylüyor ve bir ilim adamı, bir düşünce adamı ve bir tefekkür adamı. Dolayısıyla metinlerinin tenkit edilmesine açık birisi. Ve edebilirseniz edin diyor. Tabi burada tırnak içinde şöyle bir durum var sevgili kardeşlerim. Ne yazık ki sosyal medyadaki, hatta akademik çalışmalardaki Said Nursi tenkitleri ikiye ayırayım. Hadi akademik çalışmaların bir tutar tarafı var diyeyim. Ama tabi akademik çalışma tırnak içinde ne demek? Yani o çalışma akademik olarak kabul edilir mi? Yani metin haline getirilmiş, makale şeklinde yazılıp sosyal medyada yayınlandı diye makale formatında oldu diye bu akademik bir çalışma olmaz. Yani hakemli dergilerde yayınlanan, böyle kaliteli hakemli ilahiyat alanında kabul gören dergilerde yayınlanan bir takım hocaların yaptığı en azından diyelim tenkit yazıları. Hadi onlar neyse, hani bir noktada onlar kale alınabilecek içeriğe sahip. Hele sosyal medya, hele avamın bu konuda yönelttiği tenkit, işte yok şirk, yok böyle, yok şöyle, yok işte ehl-i sünnet dışı şeyler var gibi işte yönlendirmeler, çıkarımlar, ifadeler, bunlar zaten tamamen neredeyse çöp sevgili kardeşlerim. Yani hiçbir ilmi değeri yok. Ha bu arada bunu açık yüreklilikle burada söyleyeyim. Bu bağlamda işte şirk içeriği iddiasına dair yahut da işte Risale-i Nur'da ehli sünnet dışı bir yer olduğu iddiasına dair buyurun. Herkesle istediği yerde, istediği kanalda ya da işte birbirimizle canlı bağlantı yaparak her şeyi konuşabiliriz. Hani bizim burada gizlediğimiz, açıklamaktan çekindiğimiz, usulü anlamda ve ilmi perspektifte kaçındığımız herhangi bir şey yok sevgili kardeşlerim. Yani bunu söylerken bu akademik metinlerin birçoğunu okumuş bir kardeşiniz olarak da söylüyorum. Nursi hakkında yazılmış. Bu arada çoğunlukla aleyhinde yazılmış olanları okudum. Lehinde olanları daha az okudum. Sosyal medyadakilerden zaten herkes haberdar. Elbette ben de haberdarım. Dolayısıyla bizi düşünürken hani bizim hakkımızda insanlar söz söylerken, çünkü mealci ve neoselefi arkadaşlardan dediğim gibi yani sıklıkla bu şeyi alıyorum. Hocam işte sen aslında biliyorsun, niye bunları saklıyorsun gibi vesaire. Sanki saklanacak bir şey var, işte biz onları açıklamıyoruz gibi. Zaten Apaçık bir metin, ortada bütün dünyada okunan bir kitap yani. Kim böyle bir kitaptaki şirki saklayabilir? Yani hani kıyıda köşede kalmış bir eserde değil ki, herkesin gözü önünde okunan bir eser. Dolayısıyla toparlarsak, yani biz bu eserle işte 20 yıl, son 10 yılı akademik olarak meşgul olan birisi olarak elbette ki oradaki bütün metinleri İslam fıkhına ve İslami literatüre vurarak okuyoruz. Bu bağlamda da yanlış, hatalı ya da şirk içerikli bir şey karşımıza çıkarsa bunu açık yüreklilikle söyleyeceğimizden asla tereddütünüz olmasın. Ama şunu sakın unutmayın. Evet, Said Nursi'yi tenkit edeceğim diye böyle meşhur olmak sevdasıyla YouTube'da işte kanal açıp Said Nursi hakkında kesinlikle akademiklikten, ilmilikten ve usullükten uzak olarak bir takım salvo atışları yapmak Said Nursi'yi tenkit etmek, eleştirmek değildir sevgili kardeşlerim. Evet, Said Nursi'yi tanımamaktan, aynen Gazali'yi tanımadığım, geç tanıdığım gibi, Razi'yi geç tanıdığım gibi pişman olmuşumdur. Nasıl ki Gazali'den daha önce istifade etmediğim, Razi'den daha önce istifade etmediğim için pişmandım ve pişman oldum. Aynen öyle de Nursi'yi daha önce tanıyıp, ondan daha önce istifade edip, onun hakkında daha büyük akademik çalışmalar yapıp halka bunları bu hurafeler etrafı sarmadan önce daha iyi ve güzel bir surette aktarmadığım için pişmanım. Yani kısacası evet, böyle bir pişmanlığım var. Böyle bir düşünce ve tefekkür üstadını, tevhid ve İslam kahramanını daha önce tanımadığım için, Gazali ve Razi'yi tanımadığımdan dolayı pişman olduğum gibi pişmanım sevgili kardeşlerim. Onun haricinde de elhamdülillah bir pişmanlığımız yok. Ziyadesiyle istifade ettik. İmanımızı güçlendirecek materyalleri bulduk. Ve bugün hala belki bu süreç bizim için yeni başlıyor. Nursi'yi arkadaşlar, bakın altını çiziyorum videoma son verirken. Nursi rahmetullahi aleyhi ilmi background'uyla daha yeni tanıyoruz diyebilirim. Yani inşallah biz elimizden geldiği kadar Nursi'yi Türkiye'ye tanıtmaya çalışacağız. Onun aleyhinde söylenen şeylerin ne kadar ilimden uzak olduğunu ifade edeceğiz. Birisi Gazali'yi eleştiriyorsa, bakın Gazali videolarımda da ben aynı şeyi söyledim. Birisi Razi'yi eleştiriyorsa, evet tabii ki eleştirebilir ama önce ne dediğini anlaması lazım. Hangi zeminde, hangi perspektifte, hangi usulden, hangi temelden o meseleyi konuştuğunu ve o kişinin ilmi arka planının ne olduğunu bilmesi gerekiyor. Şimdi adam almış daha müptedi bu şey noktasında, ilmi seviyede Gazali eleştiriyor. İşte orada gördüğü bir cümle anlamamış da, idrak etmemiş de, eserlerin hepsini okumamış da, Gazali düşüncesini ihata edip kavrayamamış da. Razi için aynı şey de geçerli. Razi'nin de bugün Tefsirül Kebir'ini okuyun. Orada birçok noktaya birçok kardeşimiz takılacaktır. Neden? Anlamadığı için, yanlış anladığı için, mesela Razi'nin aktardığı ama kabul etmediği şeyleri anlamadığı için ve benzer. Yani ilmi bir dile, usulü bir Bilimsel düşünce sistemine sahip olmadığı için bu tarz kişileri yanlış anlayacaktırlar. Nursi'nin de bu noktada böyle bir durumu var. Ve yine Nursi'nin yanlış anlaşılmasında başka birçok sebep de elbette var. Usulü bir yaklaşım tarzıyla Risale-i Nur'a, Nursi'nin eserlerine yaklaşılmaması sevgili kardeşlerim. Hangi bağlamda bu? Eserlerin esas çizgisini unutup başka şeylerle meşgul olması ve o meşgul olduğu başka şeylerin de teknik, detay, teferruat ilimler olduğu halde o ilimleri bilmeden Nursi'nin orada sanki işte bilinmez bir şey ortaya koyduğunu, yani <laughs> adam okumamış ki başka kitapları. Şimdi burada bazı kardeşler var. Hani onları da çok rencide etmek istemiyorum. Hani işte ayet okumuş, hadis okumuş, eline geçen işte Türkçe bir takım metinlerden anlamaya çalışmış. Tamam, Allah razı olsun. Yani hiçbir şekilde İslam düşünce sistemine, felsefesine ve kelamına dair bir eser okumamış. Dolayısıyla Nursi de bir şeyi ilk kez gördüğünde diyor ki vay be, bu gördüğünüz işte bak bid'at, bu nerede var, bu kimsede yok. Açıyorsun bakıyorsun İslam tarihi benzerleriyle dolu. İslam alimleri benzerlerini söylemiş. Hatta selefte benzerini söyleyen kimseler buluyorsunuz. Ha bu muhalif tarafta da muvafık tarafta da oluyor yani. Nasıl oluyor? İşte muvafık tarafta da işte bu Nursi öyle bir şey söylemiş ki bunu daha önce ondan önce hiç kimse söylememiş. Yani halbuki onu daha önce söyleyen alimler var. Hatta Nursi bazılarından aktardığı halde bunu söyleyebiliyorlar. Tabii iki türlü cehalet, ifrat ve tefrit de elbette ki zararlı. Pişmanlığımı dile getirdim. Umarım beni idrak edip anlamışsınızdır sevgili kardeşlerim. Madem okuduğumu düşünüyorsunuz, madem bu konuda gayret ettiğimi düşünüyorsunuz, bir kitap, bir metin nasıl anlaşılır diye direkt şirkle suçlamadan önce bana onu bir sorun. O metin nasıl anlaşılır, nasıl okunur, hocam bunun usulü nedir diye sorarsanız daha net bir surette siz de anlayabilirsiniz. Yoksa her kitapta zahiren baktığınızda Kur'an da dahil, hadisler de dahil, zahiren baktığınızda aklın garipseyeceği ya da işte aklen sanki çelişkiliymiş gibi görünen şeyler olabilir. İlmi çözümleme demek zaten bu tearruzları, bu birbiriyle çekişmeleri ve çarpışmaları ve zıt gibi görünen şeyleri temel düzeyde ve ölçekte güzel bir surette telif edip bir inşa, fikri inşa yapabilmektir esas olan. Bugün bir Nursi araştırmacısı olarak bana saygı duymayan insanlar olabiliyor. Ama bu perspektiften bakıp bence saygı duyması lazım. Öte yandan ben bugün mesela Gazali'yi evet daha yeni sayılabilir okumaya başlamam. Ve işte okudukça tabii Gazali'nin ne kadar büyük bir allame olduğunu görüyorum. Onun düşüncelerine, fikrine yaklaşıyorum. Öte yandan Gazali araştırmacılarına saygı duyuyorum. Bakın, çünkü ben onu anlamıyorum orada. Adam yıllardır Gazali'yi düşünüyor. 20 yıldır Gazali okuyor. Onlar hakkında akademik yazıyor, çalışıyor, okuyor. Eserlerini tetkik ediyor. Yani böyle kişiler var. İşte Cüneyt Hoca var, meşhur Gazali araştırmacısı.
Gazali'nin birçok kitabında Türkçe'ye çevrilmesinde ya bizzat ya dolayısıyla katkısı olmuş. Ben şimdi Cüneyt Hoca'nın, ben Gazali'nin eserlerini evet okurum. Külliyatını bitirsem bile, yani hepsini bitirmedim eserlerinin. Okuduğumda döner, ya Cüneyt Hoca buradan ne anlamış? Sonuçta adam yıllardır bunu defaatle okumuş, ihata etmiş. Daha kısa bir sürede bu okumayı gerçekleştirmiş. Dolayısıyla bu ilmi şeye, emeğe bence saygı duyulması ve anlamak için, yani bu ilmi serüvenin anlaşılmayı hak ettiğini düşünüyorum. Lütfen kardeşlerimiz bu konuda beni ya da benim gibi arkadaşları, hocaları, abilerini anlamaya çalışsınlar. Velhamdülillah.